Zamanda yolculuk mu yapmak istiyorsunuz? O zaman sizleri Türkiye'deki bir hava yoluyla uçmaya davet ediyorum. Ayrıntılar Kaptan Baha'da.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınıyla bu sefer Türkiye'den, Marmaris'ten sizlerle beraberiz. Kısa bir ufak bir tatil yapalım dedik eşimle. Buraya geldik birkaç günlüğüne. Tabii ki show must go on diyelim, videolarında devam etmesi lazım. Her neyse, bugün sizlere zamanda yolculuk yapmak istediğiniz zaman başvurabileceğiniz bir hava yolundan bahsedeceğim. Hava yolunun adı SunExpress. Evet, SunExpress yıllar önce doksanlı yılların başında, seksenli yılların sonunda bir proje olarak ortaya çıkmıştı. Ortaya çıkan bir havayolu doksanlı yılların başında önce klasik yedi yüz otuz yedilerle hizmete başlamışlardı. Zaman zaman havayolundaki gelişmeleri ben size aktarıyorum. En sonunda Max'e yedi yüz otuz yedi Max dokuz siparişi vermişlerdi. Ve SunExpress özellikle Antalya bölgesinde yolcuları Türkiye'ye yurt dışından taşıma amacıyla kurulmuş bir havayoluydu. Ama özellikle de yurt dışında çalışan insanlarımızın, yurt dışında çalışan Türk vatandaşlarının ve aynı zamanda turistleri de Türkiye'ye taşımakla görevli bir havayolu. Gerçekten de bunu e, iş modelinin bir parçası yapmış durumdalar ve aynı zamanda büyük miktarda da tarifeli uçuşlarla turist de taşıyorlar. Geçtiğimiz yıllarda Anadolu Jet kurulduğu zaman da Anadolu Jet'e uçaklarını kiralamış ekipleriyle beraber bir firma. Ben Sun Express'te ilk defa ne zaman uçtum diyecek olursanız iki bin yirmi iki yılının Mart ayındaydı. İstanbul üzerinden bağlantılı olarak Türk Hava Yolları ile almış olduğumuz bilet maalesef kötü hava koşulları nedeniyle Türk Hava Yolları tarafından uçuşlar iptal edilince hemen arabayla Nürnberg'e gidip Prag'dan arkasından doğrudan non-stop olarak İzmir'e uçmayı tercih etmiştik eşim ve kızımla beraber. Geçtiğimiz günlerde de buna benzer bir şey yaşanacaktı. Biliyorsunuz ben Prag'da yaşıyorum bilenler için ve fakat zaman zaman Türkiye'ye gelirken, özellikle de ailemi ziyaret etmek için İzmir'e gelirken bilet fiyatları müthiş derecede pahalı olabiliyor. Geçtiğimiz günlerde de tekrar bilet baktığım zaman Prag'dan İstanbul, İstanbul'dan İzmir'e Türk Hava Yolları beş yüz dolar gibi, bir kişi için beş yüz dolar gibi fahiş bir fiyat çekmişti. Bunun zaman zaman bir takım alternatiflerini kendim üretebildim. Hatta ve hatta bir keresinde Air Serbia ile Prag'dan Belgrad'a, Belgrad'dan da İzmir'e uçmuştum. Onun da videosunu burada izleyebilirsiniz isterseniz. Bu sefer tekrar bir alternatif girişiminde bulundum ve şöyle bir çözüm buldum kendi kendime. Biraz da risk alarak üstüne. Prag'dan Çek Cumhuriyeti'nin havayolu olan Smartwings'e eşim, ailemiz ve kızımız beraber olarak Tek bir bilet alıp Antalya'ya uçacaklardı. Antalya'dan da onlara ayrı bir bilet satın almaya karar verdim. Sun Express'in web sitesine girdim. Bu bileti satın aldım ve satın aldığım zaman da kendi kredi kartımla ödedim. Kendi kredi kartımla ödememe rağmen bir takım aksaklıklar ortaya çıktı. Kredi kartıyla uçak bileti satın almak çok zor bir olay değil. Artık günümüzdeki teknoloji kredi kartı hilelerine karşı son derece gelişmiş vaziyette. İşte her şeyin başında üç D Secure var. Ee, onun dışında başka yazılımlar da var kredi kartında bir takım sahteciliği önlemek açısından ki gerçekten uçak biletlerinde de ve gerçekten seyahat hizmetlerinde de bu tür yazılımlar çok büyük işler yapıyorlar. Arkadaşlarım var hatta bu sektörde çalışanlar. Onlar size anlatabilirler. Birazdan yaşayacağımız, yaşadığımızı anlatacağım olayın ne kadar gereksiz olduğunu. Uçuştan bir gece önce Smartwings'le almış olduğumuzun biletin check-in'ini yaptılar eşim. Ben bu sırada tabii uçuyorum. Dünyanın neresindeyim tam da hatırlamıyorum. Ama o sırada uçarken check-in'ini yaptı. Smartwings'le herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Fakat aynı şekilde Sun Express'te check-in yapmaya kalktığı zaman eşim dedi ki ben check-in yapamıyorum dedi. Tamam dedim, bir de ben bakayım dedim. Ben onların adına check-in yapabilir miyim diye baktım. Ben onların adına check-in yapamadım. Ve arkasından da Sun Express'in WhatsApp hattında müşteri temsilcileriyle irtibata geçtim. Bu e, ekran görüntüsünü de sizinle paylaşacağım. Ve bana dediler ki siz dedi check-in yapamazsınız, havaalanında bulunmanız lazım. Kardeşim dedim ben yani havaalanı nasıl bulunabilirim? Benim kredi kartım. Ondan sonra bilet almışım kızıma, eşime ve ondan sonra da uçacaklar bunlar. Hayır dediler, kredi kartıyla havaalanında check-in için bulunmanız lazım. Dedim ben uçuyorum, çalışıyorum, bambaşka bir yerdeyim. Kurallar böyle, kusura bakmayın dendi. Ve ondan sonra neyse dediler ki ekran görüntüsünü gösterirseniz kredi kartının o zaman eşinizi ve kızınızı uçuşa alabiliriz. Yoksa uçamazlar dendi. Peki dedim ben biletin iadesini yapmaya kalksam iadesini yapayım. En değişiklik yapılabilir seviyeden de almıştım. Hani ne olmaz ne olmaz diye. Sun Express iade de kabul etmiyor. Sadece üç gün öncesinden değişiklik yaparsanız başka bir Sun Express uçuşuna değişiklik yapabiliyorsunuz. E, onu da yapamıyorum. Ben dediğim gibi yerde de değilim, uçuyorum, gökyüzündeyim onlar uçtuğu sırada. Velhasıl kelam ben ekran görüntüsünün WhatsApp'la attım eşime. Ondan sonra Antalya'da dedim check-in yaparken bunu şeye yaparsın. Neyse bunlar Smartwings'te güzel bir uçuş yaptılar. Antalya'ya vardılar, valizlerini topladılar. İÇA'da gidecekler, check-in yapacaklar. Bu sefer bir sürü sıra bekledikten sonra, bu arada eşim de iki buçuk yaşındaki kızımızla ilgileniyor. Çocukla uçmaya kalkanlar bilirler ne kadar zor bir şey olduğunu. Sırada bekledikten sonra görevli diyor ki hayır kardeşim burada check-in yapamazsanız bilet satış bölümüne gideceksiniz diyor. E yani Bunu bir şekilde yolcuya anlatsanız zaten olayın saçmalığını buradan baştan beri görüyoruz. Ama hadi bunu da beceremedik. Bu sefer eşim yol yorgunu çocukla beraber apar topar gidiyor bilet satış bölümüne. Allah'tan Antalya'daki görevli o konuda kendi, kendisine çok yardımcı oluyor. Re, e, rezervasyonu check-in'i açıyor. Ondan sonra tekrardan gidip çocukla beraber sırada beklemek zorunda kalıyorlar. Sırada yaşadıkları da ayrı bir olay. Yeni kontuar açıyorlar. Tek bir tane kontuardan check-in yapıyorlar. İnsanlar sırada perperişan oluyor. Arkasından da yeni kontuar açıldığında yani bari çocuklu insanlara, engelli insanlara öncelik verin. Yok, o da yok. Herkes gürra şekilde bir şekilde check-in yapıyor. Demem o ki yıllardan beridir hava yollarıyla uçuyorum. Yıllardan beridir tabii ki kredi kartıyla satın alıyorum bütün biletleri. Fakat bu zamana kadar böyle bir uygulamayı ben en son iki bin altı yılında Antalya'dan İstanbul'a uçmaya kalktığımda yaşamıştım. Kredi kartıyla daha önceden ne zaman uçacağımı bildiğim için kredi kartıyla biletimi almıştım. Ama Atlas Jet mi, Onur Air miydi, hangisiydi hatırlamıyorum. Yanılmıyorsam Atlas Jet'ti. Benden kredi kartını görmek istemişti. Ama o sırada ben Türkiye'de başka bir nedenle bulunduğum için, o kredi kartı yanımda olmadığı için, Amerika'da evimde durduğu için az kaldı beni uçağa almıyorlardı. Yalvar minnet bilmem ne, işte istasyon müdürüyle konuş, şudur budur derken ben anca insanları ikna edebildim de benim aylar öncesinden satın aldığım biletle uçuş yapabildim. Bakın iki bin altı yılından bahsediyorum. Neredeyse aradan yirmi yıl geçmiş. Bu uygulama hala devam ediyor. SunExpress kendisini çok övüyor, ediyor, eğiliyor ama gerçekten bu uygulama son derece saçma bir uygulama. Neden diyecek olursanız, dediğim gibi bileti üç D Secure'la ödemişim. Zaten benim, e, kimliğim onaylanmış benim kredi kartım firma tarafından. Aynı zamanda kredi kartıyla satın alan kişinin soyadıyla uçan iki tane yolcunun soyadı aynı. Bu da mı size bir şey ifade etmiyor? Aile içerisinde bir baba kızına ve eşine bilet alıp da kendisi olmadığı zaman uçamayacak mı bu insanlar? Saçmalık. Dediğim gibi bin dokuz yüz doksanların teknolojisinde kalmışlar. Bu konuda hem Twitter'da hem Instagram'da paylaşımlarda bulundum. Benzer uygulamalardan bazı insanlar Türk Hava Yolları'ndan da şikayet ettiler maalesef. Ama buna bir çözüm bulmaları lazım. Yani şöyle iyi havayoluyuz, böyle iyi havayoluyuz. Tamam, İzmir'e çok güzel uçuşunuz var Avrupa'dan. Yeniden de Prag'dan da başlayacaksınız haftada iki gün. Minnettarız, gelip bilet alacağız sizden. Ama ben ondan sonra bileti aldığım zaman kredi kartı nerede bu sahibi diye aramamanız lazım. Çünkü dediğim gibi hem sitenizde hem de uygulamanızda bilet alım işlemleri son derece güvenli bir şekilde yapılıyor. Bu uygulamadan vazgeçmeniz lazım. Aynısını geçtiğimiz günlerde yeni kurulan AJet'te de gördüm. Türkiye bu konuda bankacılık konusunda dünyanın bir sürü ülkesinden çok çok daha ileride. Bir ister inanın ister inanmayın. Özellikle Bankacılık, bilişim konu, konularında ama bu konuda hava yollarımız biraz geride kalmış durumda. Bunu da çözüm bulmaları gerekiyor. Benden şimdilik bu kadar. Bugün biraz şikayet videosu gibi oldu ama yepyeni videolarda, kaza videolarında, savunma sanayi videolarında görüşmek üzere. Harika bir Marmaris akşamından hepinize mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.